Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda da frontoza kusturma izleteceğiz size. Görüyorsunuz arkadaşlar, maşallahlarınızı eksik etmeyin. Balıklarda sıkıntı oluyor, yavrular çıkmıyor, yumurtalar mantarlaşma oluyor vesaire. Maşallahlar, maşallahlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Videoya da like atıp yorum atarsanız da bir ayrıyetten de farklı bir mutlu oluruz yani. Oh maşallah maşallah, görüyorsunuz arkadaşlar, yine döküyor. Güzel bir balık gerçekten. Evet, hiçbir şey gözükmüyor. Maşallah maşallah. O kadar büyük olmasa bile verdiği yumurtayı görüyorsunuz arkadaşlar. Nereden baksana elli altmış yumurtası var. Yumurta değil artık, yumurtalar canlanmaya başlamış. Arkadaşlar bu videoyu sosyal medyanın birçok dalında paylaşmayı unutmayın. Kanalımda birçok bomba video var. İnanılmaz harika videolar var. O videolardan herkesin haberdar olması için videolarımı muhakkak ama muhakkak paylaşın. Arkadaşlar şimdilik videomuzu sonlandıralım. Bir sonraki mükemmel videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.